Arkadaşlar, şu videoyu izler misiniz önce?
It's our town! Everybody scream! I am the one hiding under your bed, teeth ground sharp and eyes glowing red.
I am like snakes and spiders in my hair.
This is Halloween.
otuz bir Ekim Avrupa'da Cadılar Bayramı olarak kutlanıyor. İstanbul'da da Cadılar Bayramı'nı kutlayanlar görüyoruz. Maskeler, kostümler, korku süsleri ve ne yazık ki eğlence işte diyerek buna katılan Müslümanlar var. Ancak bu bizim geleneğimiz değil. Cadılar Bayramı Batı'nın inançlarından gelir. Karanlığı, ölümü, şeytanı simgeler. Bizim dinimiz ise karanlığı değil, nuru emreder. Biz ölümü eğlence yapmayız. Ondan ibretler alırız. Bizim bayramımız Ramazan'dır, kurbandır. Biz korkuyla değil, imanla seviniriz. Unutma, Müslüman kimliğini maskeyle değil, imanıyla taşır. Karanlığa değil, Kur'an'ın yoluna özenelim. Cadılar Bayramı bize yakışmaz. Biz nurun ümmetiyiz.